Merhaba çocuklar, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için Türk Bayrağım sanat etkinliğimizi yapacağız. Gerekli malzemelerimiz sulu boyamız, havlu kağıt rulomuz, havlu kağıdımızın kendisi, makasımız ve bir suyumuz. Öncelikle havlu kağıt rulomuzu eşit parçalara bölerek etkinliğimize başlıyoruz. Eşit parçalara ayırmak için önce kestiğiniz rulonun büyüklüğünde kesmek için kalem yardımıyla çizgiler çekebilirsiniz. Kesimim bittikten sonra A dördümün üzerinde yapıştıracağım şeklin planını hazırlıyorum ve ay ve yıldız şekilde oluşturuyorum. Şeklimi oluşturduktan sonra yapıştırıyorum. Ve havlu kağıdımı alıyorum, buruşturup boşlukların içerisini dolduruyorum. İşte böyle. Şimdi fırçamı alıyorum ve suyumun içini beyaz boyayla dolduruyorum. Ardından kırmızı boyamla Türk bayrağımızı oluşturma işlemine başlıyorum. Ve hazır. Şimdi hazırlamış olduğum beyaz boyayı bir çay kaşığı yardımıyla içlerine dökeceğim. Ve ardından kırmızı bir su hazırlayıp kırmızı suyumu da tekrardan içlerine dökeceğim ki daha gösterişli bir ay ve yıldız hazırlamış olalım. Ve hazır. Şimdi sıra sizde.